Sen de madem ha niye kalkıyorsun?
Eyvah, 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 eyvah. Vurma be, vurma be, vurma be.
Adamsın lan.
Sakin Enes, sakin. Enes al yürü, al yürü. Enes sakin, git şimdi, git şimdi. Fatih abinle beraber git Enes. Atsana.
Atma! Devam!
Oğlum geç kaldın, geç. Enes! Enes yerine. Enes yerine. Oğlum Enes.
Sen ne yapıyorsun?
Şu an ortada bir karışıklık var, ben de çözemedim.
Şimdi şimdi. Geçti. Hadi be. Abi offside olayı yok bunlarda be. Bak şimdi gene offside.
Fatih'e bak nasıl bindiriyor aslanım benim ben.
Lan nereye attın be?
Bas, bırakma, bas. Fatih bas orada. Abi orta sahayı biraz derleyin, toplayın. Alo. Abi sektirme, gözünü seveyim.
Evet, zor maçtı. Karadeniz kazanmayı bildi. Ne söyleyeceksiniz?
Zor maçtı, zorlandık ama kolayı zora çevirdik biz aslında. Bu takım da burada olmaya hak etmedi aslında. İlk ikiye oynamak niyetimizdi ama bazı sakatlıklar, bazı şanssızlıklar olayı buraya getirdi.
Şanssızlıklar da oluyor hocam, evet.
Ama şükürler olsun ki bu maçı da aldık. Ligde kalmayı da garantiledik.
Tebrik ediyoruz başkanım.
Sağ ol başkanım, sağ ol.
Güzel maç oldu. Zevkli maç izledik biz de.
İyi oldu, zevkli maç oldu. Ama hayırlısıyla bu maçı aldık. Bundan sonra artık ligin bitmesini bekliyoruz. Seneye güzel bir hazırlık yapacağız inşallah.
İnşallah başkanım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ ol. Ayağınıza sağlık. Büyük başkan! Oley! Büyük başkan! Büyük başkan! Oley! Büyük başkan! Biner lira prim. Bravo, bravo, bravo. Büyük başkan! Büyük başkan! Oley! Büyük başkan! Bravo! Arkadaşlar hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Verdiğiniz sözü tuttuğunuz için hepinize teşekkür ederim. Yürekten teşekkür ederim.